Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Hemen sorumuzu bir görelim. Ee, sizlere bir fonksiyon vermişim. Bu fonksiyonun tanımına bağlı olarak da F O F fonksiyonu değerini bulmuşum. Ve buradaki değerler içerisindeki n'nin ne olduğunu sizlere sormuşum arkadaşlar. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Öncelikle size vermiş olduğum fonksiyonun ne olduğunu birlikte bir belirleyelim. Vatandaş üç üzeri m artı bir artı n'dir. Şimdi bunu biraz daha düzgün yazdıktan sonra iki çarpı üç üzeri m eşittir üç üzeri bir çarpı üç üzeri m artı n yazdıktan sonra şuradaki vatandaşın x olması durumunda fonksiyonun görünümünün ne olacağını birlikte bir bulalım arkadaşlar. iki çarpı üç üzeri m x ise üç üzeri m ne olacaktır arkadaşlar? X bölü iki olacaktır. O zaman ben üç üzeri m'nin yerine x bölü ikiyi koyarsam vatandaş x'i alıp üç çarpı x bölü iki artı n'yi ne yapacaktır? Götürecektir. Yani f'de x'in görüntüsü bu olacaktır. Peki bu nasıl bir fonksiyon? Doğrusal bir fonksiyon. Peki ben size neyi vermişim, neyi sormuşum arkadaşlar? F O F K'yı vermişim ve bu n değerinin ne olduğunu sormuşum. Bileşke fonksiyonda ilk vatandaş K'yı alıp ne yapacak arkadaşlar? Aynen üç bölü iki K yapacak. Üzerine de n'yi ne yapacaktır? Ekleyecektir. Bu da iki virgül yirmi beş K artı on olacaktır. Devam ediyorum. İkinci fonksiyonum da tekrar bu kardeşimi üç bölü iki ile çarpacak ve üzerine bir n daha ekleyecektir arkadaşlar. Şuradaki iki nokta yirmi beşi düzenleyebilirim ben bir yandan. Onu da iki yüz yirmi beş bölü yüz K diyerek düzenleyeyim arkadaşlar. Peki çarpma işlemini yapıyorum. Burası dokuz bölü dört K artı üç bölü iki N artı N kardeşimiz. iki yüz yirmi beşi sadeleştirecek olursam yirmi beşte dokuz, yüzü sadeleştirecek olursam dört, dokuz bölü dört K artı on olacaktır. Burada dokuz bölü dört K'lar giderse geri kalan ifade ne olur arkadaşlar? üç bölü iki N artı N eşittir on olur. Payda eşitleyecek olursam ya da tüm eşitliği iki ile çarpacak olursam üç N iki N eşittir. iki ile çarptığım için burası da yirmi olacaktır. beş N yirmi, N de yirmi bölü beşten dört olacaktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla, keyifle kalıyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.